Ekran başındaki herkese merhaba. Otomobil dünyasının nabzını tutan araba sevdasına hoş geldiniz. Bugün ikinci el pazarından fiyat endekslerine, yeni dönem tüketici davranışlarından elektrikli araçların yükselen rolüne kadar otomotiv sektörünün hem görünen hem de perde arkasındaki tüm dinamiklerini konuşacağız. Küresel ekonomide dalgalanan talep, içeride sıkılaşan finansman koşulları, Ö T V etkisi, stok yönetimi ve dijital satış kanallarının yükselişi. Tüm bu başlıklar Türkiye'de otomobil tercihlerini, fiyatlamayı ve pazarın ritmini her zamankinden daha güçlü şekilde belirliyor. İkinci el araç piyasasında yön arayanların en çok merak ettiği sorular bugün yine masamızda olacak. Fiyat artışları geçici mi? Elektrikli araçların ikinci eldeki geleceğine, en çok satan modeller nasıl değişiyor ve iki bin yirmi altı yılı için nasıl bir otomotiv resmi bizi bekliyor? Tüm bunları ve tabii ki daha fazlasını sektörün içinden bir isimle konuşacağız. Konuğum VavaCars Ticari Grup Başkanı Sayın Serdıl Gözelekli. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Bu bayağı etkileyici başlangıç için de e, ayrıca tebrikler. Çok güzel anlattınız.
Teşekkürler, çok teşekkürler, çok naziksiniz. Ee, nasıl başlayalım? Fiyatlarla mı başlayalım öncelikle?
Tabii, tabii ki.
Ee, oradaki görünümü e, özetler misiniz?
Evet, en çok merak edilen şeylerden biri konut olsun, otomobil olsun. Özellikle yatırım dünyasında nereye oturuyor çok e, tabii merak edilen bir şey. E, fiyat durumu ayrıca da tabii toplumu daha doğru bilgilendirmek anlamında da önemli. Bizim de sırf bu amaçla geliştirmiş olduğumuz ve tamamıyla aslında e, piyasaya açık verilerden yapay zeka desteğiyle derlenerek sunduğumuz bir Vava A I endeksimiz var her ay başlangıcında. Ekim ayında bu Vava A I endeks bize e, ikinci el otomobil fiyatlarının yüzde bir nokta iki civarında arttığını söyledi.
Evet.
Bütün yıla bakarsak aslında görünüm nedir onu biraz anlatabilirim. E, yıl başından bu yana ikinci el otomobil fiyatları yaklaşık yüzde on sekiz civarı bir artış gösterdi. E, enflasyonla karşılaştırdığımızda ve mevduat faizine göre bakarsak tabii ki yüzde yirmi sekiz buçuk civarı bir şey geldi onuncu ay sonunda. Haliyle enflasyonun gerisinde. Bu da aslında biraz enflasyonla mücadele kapsamında istenen bir şey. Yani ikinci el araçlardaki fiyat artış hızı e, daha yavaş seyretti. Bir de biz hep dövizle karşılaştırırız. Çünkü ikinci el otomobillerle döviz endeksi arasında çok büyük bir paralellik görüyoruz.
Evet.
Ne zaman bu aralığı altı aya, bir yıla çeksek geçmiş olarak hep bir paralellik oluyor. Çok daha normal bir şey değil. Çünkü en nihayetinde sıfır araç fiyatlarını etkileyen şeyler döviz kurları, ikinci el araç fiyatlarını etkileyen şeyler de sıfır araç fiyatları. Böyle baktığımızda dolarla neredeyse birebir bir artış görüyoruz. yüzde on sekiz on dokuz civarı bir artış var. Euro tabii bu yıl ekstra bir değer kazandı dolara karşı.
Evet.
Küresel bir durum bu. E, haliyle ikisinin sepet ortalamasını alırsak en popüler iki döviz kurunu yüzde yirmi beş civarı bir artış var. Tabii ikinci el otomobil yüzde on sekizde bunun da altında kaldı. Yani fiyatlar nominal olarak artmaya devam etti.
Ama artış hızı bir takım endekslere göre belki reel anlamda değer kaybettiğini söyleyebiliriz.
Evet.
Ee, Kasım ayında da henüz daha tabii yarısı geçti, üçte ikisi geçti. Fiyat artışta daha da bir yavaşlama gözlemliyoruz.
Peki yıl sonunda, yani Aralık'ta e, beklentiniz ne? Bu yılı nasıl kapatır iki bin yirmi beşi sizce?
Tabii ki, tabii ki. Yani fiyat olarak bakarsak herhalde bu şekilde, yani dolarla birebir bir endeks.
Hı hı.
Yani böyle bakıldığında aslında bazen tabii bunu da soruyorlar, yatırım değerini koruyor mu diye.
Evet, evet.
Evet, yani konfor ve mobilite sağlarken bir yandan da en azından en popüler para birimi olan dünyadaki hani dolarla birebir değerini koruyor olması yatırım açısından tabii ki cezbedici. Ee, bu seyir devam eder. Sıfır araçlarda tabii ciddi bir hareket var. Biraz isterseniz buradan e, satış trendlerine geçebiliriz.
Tabii. Tabii.
E, bu yıl e, ilk on ay, geçtiğimiz yılın ilk on ayı ile karşılaştırdığımız ikinci el otomobil e, satışlarında yüzde altı altı buçukluk bir artış var. E, bir büyüme söz konusu. Bu hız devam eder mi? Son iki ay ile birlikte biz yaklaşık yılın başında öngördüğümüz gibi yüzde beşlik bir büyüme görebiliriz. Yani yedi milyonlardan yedi nokta üç milyonlara e, bir geliş olacaktır. Sıfır araçlarda da hep bunu söylüyoruz. Bir sıfır araca, araca karşılık yaklaşık yedi tane ikinci el araç satılıyor. Dolayısıyla ikinci, e, sıfır araçlarda yarı yıllara baktığımızda son üç yarı yıl bayağı böyle sabit bir seyir gördük. Yani beş yüz bin civarı bir ek otomobil satıldığını. E, bu yılın ikinci yarısında ciddi bir hareketlilik var. Hem de aslında Ö T V artışı ve euro kurundaki artışa rağmen.
Evet.
E, dolayısıyla oradaki büyüme biraz daha fazla olabilir. Herhalde bir nokta bir milyona yaklaşan, yani yüzde altı yedi gibi bir sıfır araç satışlarında büyüme öngörüyoruz. Yani sektörün aslında e, fiyat açısından istikrara oturduğu, artık o köpüklerin kalmadığı, birçok böyle bu işi hobi anlamında hobi için yapan ve biraz hani ticari faaliyet belgesi olmadan yapan o al satçıların aradan çekildiği, işin daha profesyonel kurumsal firmalara kaldığı e, bir süreç yaşadık diyebilirim iki bin yirmi beş yılında.
Hı hı. Evet. Peki elektrikli ve hibrit araçlar açısından baktığınızda talep e, nasıl?
Evet, <laughs> bu da çok tabii.
E, artıyor mu, azalıyor mu? Durum ne şu anda?
E, şöyle, şimdi yeni bir şey e, elektrikli araçlar.
Evet.
Dolayısıyla onun performansını daha çok sıfır araçlardaki satış payına bakarak anlıyoruz. iki bin yirmi beş yılında toplam satılan sıfır araçlar içerisindeki elektrikli payı yüzde sekizdi.
Hı hı.
Bu yıl yüzde on altıya çıkmış durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla kendi içinde bir yüzde yüze yakın, yüzde seksen hatta tam rakam bir büyüme var.
Hı hı.
Ee, hibritte de aynı şekilde. Yani bu yıl satılan sıfır araçlar içerisinde elektrik artı hibrit yüzde kırk beşlere geldi. Neredeyse yar-, yarısına dayandı. E, dizelden büyük pay gitti. Dizel artık e, hem üretilmiyor hem satılmıyor.
Hı hı.
Çok da azaldı payı. E, benzinden de biraz yemeye başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla sıfır araç, araçlar içerisindeki payı büyüyor. Kendi içinde de büyüyor. Ha, toplam tabii trafiğe kayıtlı araç derseniz bu oran geçtiğimiz yıl yüzde birdi. Bu yıl yüzde ikiye çıkacak. Bir ivmesi var.
Hı hı.
E, ancak hala tabii ki ikinci el tarafında yani şimdi birçok bu elektrikli araç kullananlar ya ilk sahibi, bilemediniz ikinci sahibi.
Evet. Sonrası?
İşte sonrası en çok merak edilen şey ikinci el araç değerinin nereye oturacağı.
Hı hı.
Ee, biraz orada tüketicilerin kafası karışık, normal. E, çünkü farklı bir teknoloji var orada. Siz bugün aldığınız bir aracı iki yıl sonra yeni modelini daha ucuza da alıyor olabilirsiniz. En azından euro karşılığında. Çünkü teknoloji orada devamlı gelişiyor.
Evet.
Bu da tabii biraz insanlarda acaba yatırım değerini koruyabilecek mi, ikinci el değerini koruyabilecek mi endişesi oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir grupta çok buna inanıyor ve en azından değer kaybına da bakmadan aldığı keyfe bakıp elektrikli araç tercihini yapıyor.
Evet. Peki altyapı açısından e, ne kadar hazırız buna?
Çok e, bayağı arttı. Yani özellikle şarj istasyonlarının yaygınlığı çok artmaya başladı. Hala yaptığımız anketlerde burada bir talep, ihtiyaç olduğu, özellikle uzun yollarda, çünkü çok sayıda durmak da gerekebilir. E, burada bir genişleme var. Ama işte alışkanlıklardan tabii ki vazgeçmek çok kolay değil. Bir de genelde gözlemimiz elektrikli aracın bir hanedeki ikinci araç olması durumunda daha çok tercih edildiği. Yani bir içten yanmalı motorun mutlaka evde bulundurulduğu ama elektriklinin alternatif, alternatif olarak özellikle şehir içinde e, kullanım açıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Altyapı olarak e, herhangi bir sorun yok. Biz de VavaCars olarak ticaretine başladık. Yani e, mümkün olduğunca bu alanda da biz müşterilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki güvenli e, ödeme sistemleri ikinci el e, ticaretinde nasıl kolaylıklar sağlıyor?
E, bir kere en önemli şey güven sağlıyor. Biz e, yani VavaCars olarak yapmış olduğumuz bir anket vardı. Bunu birkaç kez de anlattık. Her üç kişiden birinin ikinci el araç alırken veya satarken dolandırıcılık riskiyle karşılaştığını gözlemledik.
Evet.
E, en önemli şeylerden biri tabii ki ödeme.
Evet.
Onun dışında tabii daha çok fazla parametre var. Yani nelere dikkat edilmeli bunları da konuşabiliriz ama ödeme en önemlilerinden biri. Yani ödememi alacak mıyım? Burada güvenli ödeme sistemi aslında e, arada güvenli bir aracı oluşturarak iki tarafın da mağdur olmamasını sağlayan bir sistem. Dolayısıyla kesinlikle çok daha büyük güven kazandırdı. Bir hijyen noktası bu. Hani performansa katkısından ziyade zaten hayatımızda olması gereken bir şey olarak görüyoruz.
Peki ikinci el satışlarda sizin dikkatinizi çeken e, detaylar, mesela e, hangi modeller, hangi segment e, daha çok tercih ediliyor veya kadın ve erkek alıcıların eğilimlerinde bir farklılık gözetiyor musunuz?
Tabii. Tabii. Evet evet e, gözetiyoruz ve çok tutarlı bir şekilde ilerliyor bu.
Hı hı.
Şimdi B ve C segmenti, bunlar ekonomi segmenti sınıfları.
Hı hı.
En popülerleri onlar. Yani toplam zaten ticaretin, ticaret hacminin yüzde sekseni bu iki grup.
Evet.
Sonra yüzde on iki ile bunu D segmenti araçlar takip ediyor. yüzde sekizlerde geri kalan daha da lüks premium. Dolayısıyla e, fiyat açısından hassasiyet barındıran, tüketicilerin daha dikkatli tercih yaptığı ve seçim yaptığı B ve C segmentleri en güçlüleri. Tabii marka ismi vermeyeyim ama üç tane marka mesela işin yüzde kırkını e, götürüyor.
Evet.
Dolayısıyla e, Türkiye'deki tüketicinin çok tercih ettiği bazı markalar hem ekonomik bir çözüm olduğu hem servis e, yaygınlığı açısından E, kadın erkek tercihleri de tabii ki kadınlarda biraz daha bu B S U V dediğimiz, yani S U V tipi ama biraz daha işte biraz yerden yüksek ama şehir içinde kullanıma uygun e, araçlara tercihin daha fazla, e, yönelimin daha fazla olduğunu gözlemliyoruz.
Evet. Biraz yerden yüksek. <laughs> Evet. Ee, şimdi dijitalleşmeyi de konuşmak istiyorum ben.
Tabii ki.
Çünkü hayatımızın her alanında artık e, buna doğru gitmek durumundayız.
Doğru.
Yoksa gerisinde kalırız.
Doğru.
Aynı şekilde yapay zekanın kullanımı ile ilgili de.
Doğru.
Ee, siz bunun neresindesiniz? Dijitalleşme ve yapay zeka kullanımında.
Tabii ki. Yani şimdi VavaCars bir teknoloji startup şirketi esasen otomotiv sektöründe.
Hı hı.
Hatta buna dijital otomotiv sektörü diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Ve misyon her zaman yenilikçi olmak ve farklı şeyleri, denenmemiş şeyleri denemek. Biz Türkiye'de ilk uçtan uca, yani ilk adımdan son adıma kadar dijital araç satışını e, showroom modeli olmadan başlattık. Buradaki amacımız neydi? Bir kere Türkiye'nin dijital endeksine güvendik.
Hı hı.
Avrupa'nın pek çok ülkesine göre ve gelişen pazarlarda da çok üst düzeyde bir dijital e, yatkınlık var. E, dolayısıyla biz araç satarken yolculuğun büyük bir kısmı dijital. Tabii ki bir noktada fiziksel olarak aracı incelememiz gerekiyor. Hala bu konuda e, bir fiziksel ihtiyaç var. Ama satarken yüzde yüz dijital bir şekilde satış yapabildik.
Evet.
Biz buna girerken yapmayın etmeyin diyorlardı ama biraz da işte e, ne giderden ziyade neyi sunarsak tutuluru da e, göze alıp ona göre cesur olmak da gerekiyor.
Hı hı.
Biz uçtan uca dijital araç satışını gerçekleştiriyoruz. Ee, burada da önemli bir aslında kitle yakalamış bulunuyoruz. Yapay zeka tarafında da burada da öncü olmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, birçok otomotiv firması genelde üçüncü parti e, teknoloji şirketleriyle çalışıp fiyatlama yaparlar. Biz fiyatlamamızı tamamen kendimiz, kendi yapay zeka algoritmalarımızla gel- e, geliştiriyoruz. Ve her ayda bülten olarak da yine tekrar etmek adına toplumu daha doğru bilinçlendirmek amacıyla şu kadarlık bir artış oldu, şu kadar gerileme oldu. Mümkün olduğunca da bunu paylaşıyoruz. Haliyle VavaCars dünyasında bu teknoloji ve e, yapay zeka çok yoğun bir biçimde yer alıyor.
Evet. Her alanda.
E, şirketin de zaten aslında önemli I P dediğimiz aslında yani entelektüel sermayelerinden de biri bu.
Hı hı.
E, dolayısıyla burada ciddi bir yatırımımız söz konusu.
Ö T V düzenlemesinden de bahsedelim.
Evet, evet.
Hem fiyatları hem tüketici davranışlarını, talebi nasıl etkiliyor?
Tabii ki. Şimdi e, yaz sonlarına doğru bir Ö T V güncellemesi oldu. Buradaki amaç biraz daha lüks segmentlerin Ö T V'sini artırıp daha ekonomi segmentlerinde bir maliyet fiyat avantajı yaratmaktı.
Hı hı.
E, başarılı olduğunu görüyoruz. Bir kere Euro kurundaki artışa rağmen, çünkü birçok araç biliyorsunuz Avrupa'dan ithal edilebiliyor ve Ö T V düzenlemesine rağmen sıfır araç satışlarında herhangi bir düşüş olmadı.
Evet.
Çünkü bu devamında özellikle üreticilerin çok agresif kampanyalarıyla aslında aradaki fark tekrar gitmiş oldu.
Hı hı.
Burada ikinci el biraz sarsıntı yaşadı. Şöyle,
Evet, onu da hemen arkasından aslında.
evet.
Evet.
Çünkü önce sıfırdaki fiyat artışları beraber ikinci elde bir fiyat artışı oldu.
Sonra bu sıfırdaki agresif kampanyalar ve aşağı doğru fiyat baskısıyla beraber ikinci el araçların artışında bu defa fiyat artışında yavaşlama oldu.
Hı hı.
Aslında o bir nokta iki dediğim o, o bir önceki ay iki buçuk puan artmıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla önce bir e, yukarı doğru çekip ikinci el fiyatlarını sonra tekrar baskıladı. E, üreticilerin de sonuçta yıllık hedefleri var. E, yılın son dönemlerine de girildiğinde buradaki kampanyalar daha da agresifleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla Ö T V'den gelen fiyat artışı çoğunlukla bu kampanyalarla e, bir şekilde dengelenmiş oldu. E, önemli böyle hani sektörde bir durmaya sebep olan, büyük bir şoka sebep olan bir durum hiçbir şekilde gerçekleşmedi. Gayet e, yerinde bir düzenleme olduğu kanısındayız.
Peki şunu da sormak istiyorum. Bu fiziksel galeriyle e, dijital arasındaki denge nereye gidiyor?
Evet. Şimdi biz tabii dijital galeri konumundayız.
Evet. Evet.
Ee, geleneksel bu showroom modeli maliyetli bir model ve siz böyle bir harcama yaptığınızda bu da ister istemez fiyatlara yansıyor.
Evet. Hı hı.
Biz aslında buradan elde ettiğimiz ekonomik avantajı tüketiciye sunabilmek için, ya bakın bizim showroom'umuz yok ee, ama dijital satıyoruz.
Evet.
Size bir dijital showroom deneyimi yaşatıyoruz.
Hı hı.
Çünkü web sitemize girdiğinizde araçlar gerçekten bütün kusurlarına kadar, hatta şöyle söyleyeyim, belki fiziksel olarak gitseniz çekinebilirsiniz bir müşteri olarak o kadar kontrol etmeye ama web sitesinde her şeye, her bir kusur büyük bir detayla, hatta satış yaptıktan sonra birçok müşterinin ya bunu kusur diye yazmışsın ama böyle bir şey yokmuş dediği de oluyor.
Evet. Her şeyini.
Haliyle e, bu bizim e, deneyimimiz. Fakat daha küçük ölçeklerde bu işi yıllardır meslek olarak yapan ve kendi mahallesindeki müşteriyle farklı bir bağ kurabilen e, galeriler için durum farklı.
Hı hı.
Onlar için o fiziksel model hala gidiyor. Fakat o büyümesi biraz zor. Yani bizim ölçeğimizde eğer onu yapmaya kalkarsak tabii ki ister istemez bu daha fazla maliyet ve tüketiciye de daha yüksek fiyat anlamına geliyor. O fiyat anlamında rekabetçi olabilmek için dijital avantajlı. Ama dediğim gibi ölçek olarak belli bir ölçekte daha kanaatkar ve yaptığı işten memnun, yıllardır da bu işi yapan kişiler için hala tabii ki e, önemli bir kanal.
Şimdi elektrikli araçlara gelirsek batarya ömrü, işte şarj altyapısından bahsettik.
Tabii.
E, Fiyatlardaki oynaklık e, gibi durumları göz önüne e, aldığımızda bu kaygılar ikinci el elektrikli araç alımı için e, ne hissettiriyor alıcıya?
Evet. Yani biraz daha biraz daha zamana ihtiyaç var. Dediğimiz gibi şimdi bazı modelleri gördük. Örnek veriyorum tamamıyla e, rakamlar afaki olsun. iki milyon T L'ye iki bin yirmi dört yılında alınmış bir araç.
Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi altı yılında bunu en azından değerini çok kaybetmemiş bir şekilde satmayı beklerken yepyeni bir model, daha geliştirilmiş ve ucuzlanmış bir teknolojiyle bir nokta dokuz milyona da satılıyor olabilir.
Evet.
Böyle riskler var. E, bu da müşteride biraz aslında endişe oluşturuyor. Fakat iki bin yirmi altı sonunda artık bu daha da oturmuş olacak. Biz bir, bir, bir buçuk yıldır aslında ikinci el piyasasının bir yere oturmaya başladığını görüyoruz. Zaman geçtikçe artık o da içten yanmalı, bu geleneksel motorlar gibi, araçlar gibi belli bir dengeye oturacaktır.
Hı hı.
Şu anda dediğiniz şeyler var ama artık iki bin yirmi beş yılında insanlar deneyime de çok önem veriyor.
Evet.
Yatırım değeri kadar aldığı keyif. Şimdi cep telefonlarını hatırlarsınız, yani eskiden böyle bir şey yoktu ama yenisi çıktığında eskisi hala işinizi gördüğü halde biraz da merak, biraz da deneyim için yükseltebiliyorsunuz.
Evet. Tabii. Evet. Hı hı.
Elektrikli araçların kitlesi, profili de biraz öyle. Yani teknolojiye daha yatkın, teknoloji gelişimleri daha merak eden, o ek özellikleri keşfetmeye
Biraz daha genç, genç, e, yaş grubu mu?
genç ve teknolojiye meraklı diyelim. Yani araçtaki o yeni özellikleri keşfetmek için o ikinci el değerine, değer kaybına çok da fazla bakmayan müşteriler diyebiliriz.
Hı hı.
Haliyle bir grup çok çabuk benimsedi. Bir grup hala çekimser bakıyor. Fiyat dengesi oturdukça artık o çekimser grubunda daha fazla buraya doğru katılacağını öngörüyoruz.
Hı hı. Peki bir alıcı ikinci el, e, araç satın alırken sizce özellikle nelere dikkat etmeli?
Evet, biz bununla ilgili sosyal medyada bir dizi video yayınladık. Gerçekten akıllara durgunluk veren bazı teknikler var.
Hı hı.
Ee, şimdi onları tek tek anlatmam ama öncelikle çok e, kapsamlı ve bağımsız bir ekspertizin yapılması çok önemli. Çünkü aracın aslında röntgeni orada çekiliyor.
Hı hı.
Tabii bazı gizli kusurlar var. O zamanlarda bile bulunamayabilen. Dolayısıyla hani bizim gibi kurumsal şirketler bu yatırımları yaptığı için bunları yakalamada biraz daha e, kabiliyetimiz yüksek. Kilometre düşümü var mı yok mu? Çok çok önemli bir şey. Bu aslında suç da teşkil ediyor.
Hı hı, hı hı.
Ama siz mağdur olduktan sonra artık onun peşinden koşmak o kadar e, şey değil.
Tabii.
İki, tramer kaydı. Tramer kaydı kazadan belli bir süre sonra bütün işte kasko, bütün rapor süreçleri geçtikten sonra ortaya çıkan bir şey. E şimdi yakın zamanda kaza geçirmiş, ekspertizde de ortaya çıkmayan, ancak siz satın aldıktan iki ay sonra kaydının yansıyacağı bir durum olması çok tehlikeli. Ee, bir de tabii ki işte ödeme, e, kimle muhatap olduğunuz.
Hı hı.
Ya işte bizim gibi kurumsal şirketlerin nasıl avantajı oluyor? Siz aracınızı getirip bize satıyorsunuz. Aslında neredeyse bir döviz bürosu gibi hızlı bir şekilde aracınızı nakde çeviriyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Sonrasıyla artık herhangi bir şekilde ilgilenmiyorsunuz. Kime satıldı, o kişinin size ulaşma e, durumu da yok. Yani aradaki bağlantıyı koparıyoruz. Muhatabınız artık kurumsal bir şirket oluyor.
Hı hı.
E, öbür türlü tabii ticaret yapacağınız kişiyi, kişiye güvenmeniz, e, hiçbir sorun yaşamayacağınıza inanmanız, araç alırken aracı kusursuz, yani en azından söylendiği gibi sattı. Araç alırken de işte acaba ödeyecek mi endişesi. Tabii ki güvenli ödeme var ama yani o konuda e, kötülüğe kafanız çalışmaya başladığında çok yaratıcı olabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
<laughs> Öyle bir durum var. E, haliyle bütün bu şeyler, yani iyi bir ekspertizin yapılması, doğru kişilerle muhatap olunması, belki bilmiyorum işte Findeks kullanılan şeylerden biri, e, ciddi bir zaman ve emek gerekiyor. E, o yüzden biz işte gelin iki üç saat içerisinde bunu e, ödemenizi alın e, aslında şeyiyle, teklifiyle e, müşterilerin hayatını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Onlara en iyi deneyimi yaşatmaya çalışıyoruz.
Şimdi sürenin de sonuna geliyoruz ama son olarak şunu da sormak istiyorum.
Tabii ki.
Siz iki bin yirmi altı yılı için vizyoner, e, açıdan baktığınızda kendi tarafınızda o resmi nasıl zenginleştireceksiniz?
Evet.
Aslında cevap çok basit. Yani sektör açısından bakarsak iki bin yirmi altı yılında istikrarlı bir şekilde büyüyeceğini, e, tabii ki sıkı para politikası biraz buradaki e, ticareti etkiliyor ama bu da zaten arzulanan bir durum. Yani biraz da aslında soğutulmasıydı ekonominin.
Evet. Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi altı yılında biraz artık faizlerin düşmesi ve kredi musluklarının açılmasını bekliyoruz. Bu da tabii ki ticareti hareketlendirecektir. Vizyon açısından bakarsanız bizim aslında yaptığımız her şeyi yapay zeka ekleme gibi bir e, misyonumuz var. E, artık başka bir dünyaya girdik. Bir süre önce girmiştik ama artık girdiğimizi daha da yoğun hissedeceğimiz bir döneme giriyoruz. E, bunu mümkün olduğunca bütün ürünlerimizde kullanmaya çalışıyoruz ve iki bin yirmi altı yılındaki vizyonumuz yine müşteriye en iyi deneyimi sağlamak. Bu belki biraz hani lafta gibi geliyor olabilir ama e, hızlı, kolay ve basit, bu aslında pek hafife alınacak bir kavram değil.
Hı hı.
İnsanların hayatını kolaylaştırmak ki araç almak da satmak da yani birçok insanın hayattaki yapmış olduğu en büyük harcama veya ikinci büyük harcama. Aynı şekilde satış yaparken de edinebileceği en yüksek gelirlerden biri. Burada o güveni sağlamak ve hayatını kolaylaştırmak bizim aslında iki bin yirmi altı yılında da misyonumuz, birinci önceliğimiz bu olacak. Müşteri deneyimini, deneyimini arttırmak ama şirket olarak da yapay zekayı kesinlikle yoğun bir şekilde kullanmaya devam etmek.
Evet. Peki son dedim ama şunu da kısacık e, öğrenmek istiyorum.
Tabii.
Türkiye bu anlamda, bu sektörde dünyanın neresinde duruyor?
Çok hızlı ilerliyor. Yani biz e, zaman zaman tabii e, pazar araştırmaları da yapıyoruz. Yapay zekaya reaksiyon olarak da en hızlı e, ülkelerden biri.
Hı hı.
Bir kere genç nüfusu yüksek. Türkiye'nin medyan yaşı Avrupa'ya göre de çok daha aşağıda. E, dolayısıyla potansiyel olan bir e, nüfus ve teknolojiye de yatkın. Herkesin bir cep telefonu var, herkes akıllı telefon kullanıyor ve bu anlamda da yapay zekaya ilgi de yani çok hızlı bir şekilde yeni çıkan bir yapay zeka aracının diğeriyle kıyaslamasını yapıp hemen fikrini değiştirebiliyor.
Hı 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 hı.
E, bu anlamda çok dediğim gibi e, şanslıyız. Teknolojiye çok yatkın bir nüfusumuz var. Bu yapay zekada da kendini net bir şekilde gösterecek iki bin yirmi altı yılında.
Çok keyifli anlatımınız e, vardı.
Çok teşekkür ederim.
Araba sevdasını zenginleştirdiniz. İyi ki geldiniz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim bilgilendirici e, anlatımınız için de.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun davetiniz için tekrar.
Otomotiv dünyası değişiyor dedik. Tüketici alışkanlıkları, fiyatlamalar, model tercihleri ve ikinci el pazarı artık bambaşka bir dinamikle hareket ediyor. Biz de bu dönüşümün nabzını tutmaya devam edeceğiz. Ben Sema Ertekin. Bir sonraki araba sevdasında görüşünceye kadar güvenli sürüşler ve keyifli bir gün dilerim. Hoşça kalın.